Merhaba değerli Teknolojik Kardeşler, ben Kayra. Bugün elime gelen son zamanlarda fazlaca kullandığım iPhone 4S kutu açılımı ile birlikteyiz. Şimdi bu kutuda gösterilen işaret iPhone 4. Yani 4. Ben 4S kullanıyorum ve içinde de 4S var bu kutucuğumuzun içinde. Hatta ben kenarları <laughs> tam belli olmasın diye 4S yazdım, ne kadar malım. Çünkü bu işaret tam 4 anlamına gelen bir işaret. Peki ben bunu nereden anladım? Şimdi iPhone 4'da Siri yok. iPhone 4S'te Siri var. Bir de bunun farklılığının sebebi telefonun geliştirilmesi, içindeki maddeleri bile çoğu teknolojiden anlamayan insan olarak, mesela annem olarak bilmeyenler için bunun açıklaması basit bir şey. Çizgileri bile Siri. Çünkü öbür türlü hiç kimse anlamayacak beni. Şimdi arkadaşlar ben kutuyu açıyorum. Ben size kendime döndürüyorum. Ve içinden bir iPhone 4 çıkıyor. Ben bunu hemen şöyle şuraya yerleştirmek istiyorum. Şu gereksiz artık şu an. Hatta o kadar kaplama yapayım dedim. Çok gereksiz çıktı. Şunu şuradan ayıralım. Böyle kartonsu bir şey. Sonra iPhone 4'un veya da 4S'in içinde de var sanırım. Şu sim kart girişi. Bu çok önemli bir şey. Bunu kaybetmeyelim arkadaşlar. Yoksa düşersiniz bilmem nereye. Evet. Kullanım kılavuzu iPhone 4'da 4S oldu. Evet, ben bunları gece yatarken okurum. Bunlar çok önemli bir madde arkadaşlar. Allah Allah. Hızlı ipuçları, çıkartmalar. Hızlı ipuçları neymiş? Evet, iPhone 4S'te voice control. Bir şey var. Hatta bu Siri açmadığı sürece iPhone 4'da da 4S'te de geçerli. Hatta bunları biz koyalım yerine. Biz sonra bunun başına bela girmeyelim. Açalım biz bunu. Hatta şey yapalım şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar yapmaya çalıştım. Ama USB'sini yapamadım. Zaten kırık çıkmıştı şöyle şuralarında. Kozmetik hatalarımız vardı. Şöyle. Bunu da çok yakın zamanda halledileceğini düşünüyoruz Apple'cım. Lütfen. Timcim lütfen yap şunu. Aa, bizi 2 saat burada uğraştırmaya değmez.
Adaptörümüz arkadaşlar, Amerika'dan aldığınızda veyahut da iPhone 4 sahibiyseniz, ki benim annem öyle bir iPhone 4 sahibi, ben de 4S sahibi, bir model büyüğüz her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, Amerika'da yaşıyorsanız veyahut da Türkiye'de yaşıyorsanız ama Amerika'ya tatile gidecekseniz oradaki prizler mutlaka değişiktir arkadaşlar. Prizleri değiştirmek için oradan bir priz alacaksınız veyahut da Türkiye'den bulunmayacak bir şekilde iPhone 4 prizleri alabilirsiniz. iPhone 4 prizlerinde siyah bir priz kısmı var. Onu çıkarttığınızda Amerika'nın prizleri ona uyuyor bir şekilde oluyor. Bu da bize gerekli. Bu çok önemli bir şey bizim için. Ve arkadaşlar bunu da kaplamaya çalıştım. Yapamadım. Fazla uğraştım ama yapamadım. Yan sanayi. <laughs> Yan sanayi Apple'ın eski kulaklığı. Bu yeni kulaklıklar benim şeyim olmuyor kulağıma. Küçük bir kulağım var ya benim o yüzden. Ve iPhone 4 çıktı içinden. Başka bir şey çıkmayacağına göre arkadaşlar. Hıyar çıkmayacağına göre o kutu açan çocuk gibi hıyar çıkmayabilir de dediği çocuk var ya, o çıkmadığı sürece bizim de sıkıntımız 0 0.0. Descent of California Apple for iPhone, for iPad, for only iPhone. Neyse ben kutumu koyayım yerine. Şöyle açayım altıda. Altta benim eşyalarım var çünkü. Neyse arkadaşlar, şimdi bir saçım kaşındı, onu şey yapayım. Ha. Evet arkadaşlar, iPhone 4S için 6 tane kılıfım var benim elimde ama şu an kaç tane? Evet, 6 tane kılıf olması lazım ama bir tanesini babamda unuttum, sağ olsun. Orada kılıf değiştirmiştim. Bir tanesi orada kaldı. Arkadaşlar kablo telefon kullanayım diyorsanız böyle bir şeyim var. Çok tatlı duruyor benim için. Hatta gerekenlere iPhone 4'um var. Pardon, 4S'im var diye. Pardon, iPhone 5'im var diye şaka yapabilirim ama buradan anlaşıldığı kadar şuradan anlaşılıyor her şey. Ve de şuradan. O yüzden bu biraz kötü bir şey. Neyse buradan çıktık. Şimdi şu üçüncüsüne takmayacağım çünkü oradan takarsak onun çıkması bizim için rüyadır. Pişt, sus. Aa, videomda ne konuşuyorlar ya? Aa, annemi kovdum, kuş parçaladı şimdi. Evet arkadaşlar, bunu da taktım. Bu biraz eski püskü bir şey. Ama telefonumda yakıştı yemeyiz. 2 dakika bekleyin arkadaşlar. Şu kuşu bir götüreyim. Lan kuş. İlla dayak.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Telefon buna uydu da kılıf eski, telefon eski diyeceğim. Telefon yeni alındı lan. Daha. Arkadaşlar bazı telefoncular diyebilir piyasadan kalktı, kalkmadı piyasadan falan. Vatan Computer'a giderseniz eğer size yardımcı olacaklar. Bunu takmayacağım. Şöyle göstereceğim. Ya da takayım mı? Takmayayım. Apple logosunu falan göremiyor arkadaşlar biz. Bunu takıyorum arkadaşlar. Bu başarılı bir kılıf. Bunu da taktığımda şöyle kas çalışmak için ideal. Evet arkadaşlar, iPhone'umu açıyorum. Şimdi kılıf olarak, yani buradan bunu çıkartması bile zor desek yere. Kılıf olarak şu an şu kılıfı kullanacağım. Çok yakıştı benim telefonuma bu ya. Neyse. Ay. Cetveli niye çekiyor? Bir internet hız testi yaparız. Sonra bir ölçeriz ne kadar boyu diye. Şöyle cetvelimi de çıkartayım. Tahta cetvel lan. Kimse karışamaz tahta cetvele. Allah döverim ha. Döverim, tahta cetvele karışılmaz lan. Evet arkadaşlar, açıldı, benim resmim çıktı. Benim doğum günü pastamın resmi. Ne olsun ki? Evet, kimi zamanlarda ben öyle bir fotolar koyduğum var yani. Yüksek ihtimal. Neyse, ölçelim boyumuzu. Boynumuz şöyle sıfırdan başlayalım da daha iyi olsun. Boynumuz 9 santim. Pardon, 10 santim. Bu taraftan boyumuz 4 santim. Yani 10'a 4 bir şey. 10'a 4, 10'a 4, 10'a 4. Yani böyle. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.